Bu videoyu izleyenlerin çoğu bir daha asla eskisi gibi olmadı. Hazırsan abone ol. Çünkü şimdi paranoya başlıyor.
Bu ritüel Japonya'dan geliyor.
Adı Kırmızı İplik Oyunu. İnanca göre herkesin kaderi bir kırmızı iplikle bağlıdır. Ama bu oyun kaderinle oynaman için tasarlanmış. Ritüel şöyle başlıyor. Malzemeler: bir adet kırmızı iplik, bir kapalı oda, bir masa ve sandalye, 3-3.30 arasında yalnız olmak. İplik odanın girişine kapı koluna bağlanır ve sandalye tam ortasına konur. Oturulur ve 3 kez aynı cümle söylenir. Kaderimi kiminle paylaşıyorum? O andan sonra ipliği geçen biri varsa cevap başlar. Oyunu yapanlar neler yaşadı? İpliğin hareket ettiğini ve kapının kendi kendine açıldığını anlattılar. Bir fısıltının yaklaştığını duydular. Sandalyede otururken sırtlarına dokunan soğuk bir el hissettiler. Ama asıl tehlike, oyunu bitirmezsen cevaplar devam eder. Arka arkaya gelen rüyalar, tanımadığın sesler ve sonunda kırmızı ip artık senin değil. Lanetli Ritüeller serisi sürüyor. Kimi çağırdığını biliyor musun?